Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle size videoyu direkt dolabın içinden açayım dedim. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim Mutlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi bayağıdır Adana videosu çek, Adana videosu çek, Adana videosu çek diye Instagram'dan sorular geliyor.
Evet.
Dedim şöyle dolabın içine bir dalayım. Ne var ne yok bir çekelim. İlk defa böyle Adana videosu izleyenler için hemen kısa bir bildirimli bir röportaj yapacağız arkadaşlar. Abi hazır bu kümesin içindeyken bu kuşların özelliği ne?
Dalıcı.
Evet, Adana kuşu
İnsan dostu, dalıcı.
dalıcı kuşlar arkadaşlar. Bunların en büyük özelliği dalıcı. Birazdan ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Şöyle hemen biraz da cinslerinden bahsedelim. Abi şu ne diye geçiyor Adana'da? Şu öndeki
Bu zırhlımız.
zırhlı, yanındaki sakar diye geçiyor.
Sakarım.
Başka farklı var mı burada mesela?
Aha sana reyhanlı şöyle göstereyim.
Şu da reyhanlı diye geçiyor değil mi? Ay maşallah abi ne güzelmiş.
Evet.
Bin maşallah arkadaşlar. Şu da, o da mı reyhanlı?
Yok, mavili zırhlı diyorlar.
Bu da mavili zırhlı. Bunlar Adana terimleri arkadaşlar. Adana'da bu terimler kullanılıyor. Normalde oyun kuşları ona çakmaklı der.
Aynen.
Şimdi yukarıdakiler sakarlar gene arkadaşlar.
Sakarlarım.
Abi toplam kaç tane var mesela?
14 tane kuşum var.
14. 7 takım kuş besliyorsun. Hep dişi erkek mi bunlar abi yoksa?
Evet. Dün şunun erkeğini sattım işte sakar.
Hı hı.
Şu an 13'e düştük. Mavilim tek kaldı.
Hemen videonun başındayken arkadaşlar İbrahim abiye ulaşmak isteyenler oluyor. Facebook'a Halil İbrahim Polat yazdığınız zaman Balıkçı İbo diye şey de var, parantez içinde yazıyor galiba, değil mi?
Vallahi.
Facebook'tan İbrahim abiye ulaşabilirsiniz. Nereden ulaşacağım diye soruyordunuz. Şöyle bakın Adana güvercinlerine maşallah maşallah. Böyle dolabın içinde bunlar. Abi bu dolabın içinde durmaları bunların şeyi mi?
Yani bir insan evi olarak düşün.
Evet.
Herkesin kendi gözü var. Bu büyük damızlığım.
Bu en büyük damızlığın.
Evet.
Ne abi bunun adı maşallah? İsim koydun mu?
Mavili zırhlar.
Şey koydun mu? Neyse.
Çok o hırçın biraz.
Ha.
Ele almam. O mavili zırhlım.
Şöyle. Bu çok güzel bir güvercin. Mavili zırhlıymış arkadaşlar. Abi çok yapılı ya. Muhteşem bir şey. Maşallah maşallah maşallah.
Allah'ın o barakamın baş damızlığı.
Abi bu şey mi peki? Buranın en eski kuşu hangisi abi? Kaç senedir bu mesela şey var? En eskisi var mı? Bu 5 yıllık damızlığın falan dedi.
Yani en eski olarak sana ne göstereyim burada?
İbo abi bu işin büyük ticaretini de yapıyor arkadaşlar. İlden ile satıyor da alanlar da oluyor izleyip.
Yani şöyle söyleyeyim Mutlu. Emzeyi sürekli kuşları revize ediyoruz. Nasıl yani? Mesela anne baba yumurtlaması en büyük kuşlarımın yavrusu.
Evet.
Sürekli yani biliyorsun satım işi de yaptığım için kendime bir takım ayırıyorum.
Kanı tazeliyorsun.
Ondan sonra sürekli evet aynı kandan devam ediyorum.
Ondan sonra daha devir daim oluyor.
Şu kuşum mesela benim 3-4 yıllık şu dişi.
Arkadaşlar. Evet.
4 senelik güzel bir dişi.
Evet. Aynı Mahmut abiyle zaten şunlar kardeş.
Hı.
Nerede o? Ha, burada. Bu da erkek tekesi onun.
Bu kuşların en büyük özelliği dalıcı olmaları arkadaşlar.
Evet.
Dalarak iniyorlar. Bunlar çok çok yükseğe çıkıyor bu abinin kuşları. Ama oradan kamera çekmiyor. Bugün rica edeceğim. Lütfen abi 2-3 minareden falan çekersen. Çünkü görmüyor. Millet bu sefer şey izleyemedik ki diyorlar. Böyle yeni alıştırdığın varsa alçak uçan falan böyle. Bu arada İbo abinin kümesinin yeri değişti arkadaşlar. Abi bu hafta mı geçirmiştim buraya?
Bu hafta.
Bu hafta yani kuşların kümesle birlikte yeri değişti.
Bir hafta falan oldu.
O arsaya şey yapacaklarmış. Lojman mı yapıyor? Ha, lojman yapıyorlardı İbo abi.
Lojman.
Buraya geçti. Şimdi uçuracağın kuşları hem bir gösterelim. Sonra muhabbete kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu tarafta da bakıcıları var arkadaşlar. Şöyle Adana güvercinlerine baktırıyor. Bir tane zırhlı, bunlar zırhlı diye geçiyor galiba. Çakmaklılara zırhlı diyorlar galiba.
O reyhanlı, o da küpeli zırhlı.
Abi reyhanlı olunca nasıl reyhanlı olduğu belli oluyor.
Düz, bak hiç beyazlığı yok.
Ha, düz olan reyhanlı, öteki de ha zırhlı.
Evet. Zırhlı, küpeli zırh.
Bakın aradaki fark böyleymiş. Aman abi fazla yükseltmeden kamera çekmiyor sonra millet bir şey izleyemiyor. Arkadaşlar telefonla çektiğimiz için şey yetmiyor. Pikseli, zoom'u falan yetmiyor. Fazla yükseltmeden şöyle güzelce bir çekebilirsek Allah'ın izniyle
Ha, tamam dediğinde bana ver.
izleteceğiz. Şöyle bir zoom'u çekeyim diyeceğim. Lan hemen indirmesek bu sefer de yükseliyorlar. Şu gölgeye bir yere gideyim de.
Sen geç kendi yerine.
Şuradan.
Bunlar hızlı tırmanıyor biliyor musun?
Evet.
Sen kameranı dur.
Vallahi abi sen şeyini indir bayrağını.
Sen tamam dediğinde çekeceğim.
Yakalamaya çalışıyorum şu anda.
Görüyor musun şu an?
Şu an görüyor abi.
Tamam, bir yerini alsın.
Tamam, yerini alınca arkadaşlar sizi izleyebilin diye yani Adana güvercinini. Bakın kamera zar zor görüyor. Eğer yerini alırsa, yatağını alırsa. Ben kaybettim ya. Allah Allah.
Bu dışı tarafı. Aşağı.
Ha. Kamera görüyor mu?
Şöyle geliyorlar. Ha. Pek göremedik, kusura bakmayın ama işte yani maksat burada şey değil arkadaşlar. Hani kuş çok iyi, çok şey değil. Yani kuşun özelliğini göstermek. Abi şu.
Aslında millet açıkken sana kızmak lazım.
Evet.
Kaçtır söylüyorum. Şu telefonu değiştir kameraya.
Abi <laughs> kaçıncı?
Ya normalde yanlış anlama bak. Hiç de kızma.
Evet.
Ben hayattan 2000 ayda kuşumu çekmem.
Evet.
Biliyorsun yani direkt kalbe kadar gidecek.
Abi tabii ki ama şey yapmıyor.
Sırf sen kırılma diye.
Piksel bak Samsung S9 Plus aldık.
Yani şunu demek istediğim de şu, sakın yanlış anlama.
Evet. Yok estağfurullah abi.
İki minareden çektikçe hayvan yer yapıyor.
Evet, bozuyor değil mi kendini?
Bu set yani. Ya hayvanın belli bir noktası var, rotası var.
Evet. Evet.
O yerine gidecek, yerinde seni zaten bekler.
Aynen. Ondan sonra mesela arkadaşlar hemen İbo abi onlar dinlene dursun. Uçuracağım mı başka?
Uçuracağım birazdan.
Tamam. Arkadaşlar hem sohbet edelim. Normalde bakın bu mesafeden bu kadar erken bu kuşlar çekilmiyor. Kamera görsün diye yani. Ya Adana kuşu ne dediği zaman adam bilsin yani, anladınız mı? Böyle dalıcı dalarak geliyor kuş. Şimdi şu ne işe yarıyor abi? İlk defa Adana videosu izleyenler için şu çubuk.
O bizim bayrağımız. Güvercin onun etrafında kendine.
Şöyle İbo abi şunu bir uzaktan tutarsan şöyle göstereyim. Ne? Ha, bunu burada
Bunun amacı bu onların uçum işareti. Öyle diyeyim, en basiti.
bunu gördün mü bu hayvan uçacağını mı anlıyor abi?
Tabii uçacağını anlıyor.
Ha, bunu bu
Bunun etrafında döne döne yükselir.
sen bunu ne zaman indirirsen bu hayvan artık yani çekeceksin.
Aynen. Hazırlanıyor, anlıyor artık benim onu çağıracağım aşağı biliyor.
Evet, bu kuşun hedefini, kalktığı yeri bilmesini ve ne kadar havada kalması gerektiğini şey yapıyor. Peki indirmek için ne kullanıyorsunuz abi?
Matkap aynı şey.
Onu da bir detaylı gösterirsek işte ne işe yarıyor?
Kuş yatağına düştüğünde güzel sana zaten karşıdan böyle poz verir.
Şimdi sen yatağına düştün dedin ya, onu ben anlamadım mesela, örnek veriyorum. İşte ha ben bir
Örneğin kuş uçtu uçtu tam göğsünü bize verdi. Şöyle tam çapraz 90 derece düşün.
evet. Evet şöyle.
Göğsünü verdi zaten pıt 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 böyle oynuyor oynuyor seni bekler.
Evet.
O an matkap dediğimiz işte.
Şu plastik bir şey var ucunda. Şöyle matkabın ucuna takılıyor.
Pırıltı yapmaya.
Ha.
Ya eskinin beyaz güvercini artık tabii hayvanın kuyruğundan tutup eziyet o.
Evet. Önceden beyaz güvercin hayvana eziyet oluyordu.
Şimdi bu.
Evet.
Onu çağırma.
Bunu çalıştırdığın zaman kaliteli bir Adana kuşu, yani ineceğini bilen.
Pırıltı yap. Sağlam bir öncün.
Evet. Bunu görüp şey yapıyor değil mi abi?
Onu
Ha bu beni çağırıyor. Seyisim beni çağırıyor diyor.
aynı.
Buna dalarak geliyor. Gelmiyorsa problem.
Sıkıntı vardır o kuşta.
Sıkıntı vardır değil mi? Bunu
Ya sıkıntı değil mi ki? Hayvan yerini almamış olur. Ondan sonra eğitimi tam olmamış olur.
eğitimi tamamlamamış.
Ha bazısı da kaçıyor geliyor yarıyor da pat kafayı dikiyor.
Ha yarı yolda kafayı dikiyor.
Ciğeri zayıf.
O zaman Adana kuşu parlağı gördüğü zaman havada ne kadar yüksekte olursa olsun ama tam dik olmayacak.
Nefesi az.
Tam dik olmama kaydıyla.
Tam dikte de kaçar ama hayvana arıza yaptırırsın. Sıkıntı olur.
Evet.
Tam dik olmayacak arkadaşlar. Belli bir açı ya. Şurada mesela hani ileriden kuşu göreceksin. Çektin mi batarak geliyorlar. İyisi değil mi? Batarak. Bir de önceden kitleyip geliyordu Adana kuşları. Şimdi çırparak gelmesi makbul değil mi abi? Kanat çırpa çırpa gelecek.
Evet, çırpacak. Kanat uçları vura vura gelecek.
Ha, hızlanacak, iyice süratlenecek. Yani ben ineceğim diye kendini yırtacak kuş.
Kuşun kanında zaten varsa öncü kaçtıkça arkadakiler onun götüne girip kovalamaya başladı. Zaten kuş kendi meziyetini belli eder.
Vura vura geliyor.
Öncü de tam hırsa biner.
Evet.
Varsa kanında çırpınma, batma, gerekeni yapar o.
Bu yay çizme dedikleri olay var mesela arkadaşlar.
Batar.
Şimdi ileriye hayvan, örnek veriyorum, bir 500 metre ileride düşünün. Mesafeyi abartmıyorum mesela.
Yok. Öyle değil. Hayvan karşıda 90'da.
Ha, 90'da evet.
Tam güzel yerinde. Çektiği hayvan tabi dik değil de kendini geriye yaslayarak böyle binanın üstünden gelmesine batar.
Bayağı da yüksekte değil mi mesela? Evet. Ha, o batar oluyor değil mi abi?
Yani kendini geriye atıyor hayvan.
Daha mı makbul?
Tabi en makbulü aradığımız o şu an.
Ha, onu arıyorsunuz. Yani İbo abi bunu arıyor. Abi kaç senedir bu kuşa hizmet ediyorsun?
Valla Mutlu 9 yaşında dayımın yanında ufak ufak dayak yiye yiye ben çok iyi hatırlıyorum.
<laughs> En küçükten başladın. Şu anda 40 var mısın abi?
39.
30 yıldır Adana kuşuna bıkmadan, yılmadan dayak yiye yiye öğrendik diyorsun.
Tek yani işin aslı tek dostum, yani dostum derken sakın yanlış anlamasın arkadaşlar.
Evet.
Burada işimden sonra ilgilendiğim hobim, tek şeyim bu.
Hobim. Evet, en güzel böyle dinlendirici, rahatlatıcı.
Yani sağa sola gitmektense bunlar bana en büyük huzur.
Abi hiç mi yılmadın? Demedin mi bir günde ya bu Adana değil de ben bir, ne bileyim seferli kuş besleyeyim.
Yok. Çok gördüm mü taklacı mesela benlik değil Mutlu ya.
30 yıldır Adana güvercini besliyor arkadaşlar. İbo abi siz bilmiyorum ne kadar tanıyorsunuz ama burada bayağı iyi bir eğitmen, bayağı iyi bir seyis. Arkadaşlar kendisi öncü yetiştiriyor. İbo abi burada. Daha sonra bu eğittiği öncüleri sahiplendiriyor arkadaşlar. Bir öncüyü kaç ayda yetiştiriyorsun abi? Mesela sahiplendirirken
Mutlu öncü demek de her kuş öncü diye çıkacak diye bir şey yok.
ha yok yani mesela diyelim
Yani bir kuşa en aşağı giden emeğim 6 ile 8 ay arasıdır.
bir kuşa 6 ila 8 ay arası şey yapıyorsun.
En aşağı.
Mesela biri senden kuş almaya geldiği zaman arkacı mı alıyor, öncü mü istiyor? Genelde öncü isterler değil mi?
Ya genelde öncü de isteyen oluyor. Arkacı da istiyor. Sadece öncüyle bitmiyor ki.
Evet.
Öncün 10 numara olsun. Arkadaki kuş ona uyum sağlayıp onun arkasına girip onu kovalamazsa öncün bir iş yapamaz ki. 3 gün sonra öncüye en iyi öncüdür. Çırpına çırpına gelir.
Evet.
Ama arkasındaki arkacı bozuksa, yani kötü dediğimizse o hayvan hırslanmaz.
Evet.
Artık lay lay lom aşağı in.
Ama şöyle bir olay daha var değil mi abi? Ben Mahmut abiden biliyorum çünkü. 30 tane Adana'm var. Öncün yoksa gelmiyorlar.
Ya o gene.
Ha, öncü çok önemli değil mi abi? Bir kümesin olmazsa olmazı Adana'da öncü. Öncü demek yani önden atarlı kuş arkadaşlar. Önden kendi atacak, arkacılar takip edecek. Çırpına çırpına gerekirse ya da kitleyecek kendini böyle bir şekilde gelecek.
Evet.
Öncünün baş kaldırıyorsa sürekli bu hatalı bir öncüdür. Doğru mu abi? Parlağı ikiletiyorsa.
Hatalı ya öyle deme de. Yani hayvan olur. Rahatsız olur.
Evet.
Yerine oturmamış olur. Hayvana ha çok iyi 10 numara öncüler gördüm yani.
Evet.
Hayvana boyuna uçur uçur ne çok göstermişler ne yumurta. Normalde biz en kral kuş dostu ben o hayvan 10 gün yumurtasını bekletirim abi.
Evet. Bir altında bekletiyorsun.
Çoğuna bakıyorum daha 4 gün 5 gün ya ne uçuracağım diyor, pat yumurtayı alıyor atıyor hayvana kal. Ne oluyor hayvanı gene bozanlar bizleriz yani.
Demek ki evet. Demek prosedüre uygun hayvanı şey yapacağız.
Seyisleri bozuyor hayvan. Ya
Şimdi arkadaşlar bir öncü mesela normal bir Adana'yı pazara gittiğiniz zaman standart bir Adana'yı 50 liraya 60 liraya alabiliyorsunuz değil mi abi? Mesela pazarda satılıyor standart normal Adanalar.
yani
50-60 liraya. İyi bir öncü ha yadırga diyorlar.
yadırga dedim.
İyi bir öncü 50-60 liralara satılmıyor arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Çünkü iyi kötü
En kötü yani hadi çırpınmayı mırpınmayı geçtim. Yumurta tarif dediğimiz olay işte.
evet.
Boşu dolusu olmayan bir öncü çırpınmasın etmesin gene ederi benim gözümde 1000 liradan aşağı öncü etmez.
Evet. Yani bu işin öncü kısmı çok önemli arkadaşlar.
İşin aslı bu. Ha, çırpınan öncü de arıyorlarsa bir ton var eşimde de. En aşağı 2000'den 3000'den başlıyor.
Evet.
O da samimi dostunsa 2000 3000. 5000 liraya verenler var.
Değil mi? Mesela Adana'da bu işi hakikaten böyle profesyonel olarak yıllardır yapanlar var arkadaşlar. Adana güvercinleri çok değerli orada. Tabii biz mesela oyun kuşçusu Adana'yı bilmez. Adanacı da oyun kuşuna değer vermez değil mi? Mesela İbo abi oyun kuşunu yakalar hiç yapmaz. Mutlu bir tane kaçak geldi. İşte Gökhan abi bir tane kaçak geldi hemen haber verir. Biz de mesela haber veriyoruz İbo abi Adana filan düştüğü zaman. Ama oyun kuşunda şey yok. Öncü yok mesela arkadaşlar. Oyun kuşu tek. Soyu damarı iyiyse oynar. Ekstradan bir şeye kuşa ihtiyaç duymuyor. Ama Adana'da öncü ve arkacı olmak üzere. Başka var mı abi? Öncü, arkacı bir de öğretmen mi oluyor?
Öğretmenimiz var, arkacı.
Ha.
3 yani genellikle evet.
Yani bunlar olacak. Öncün de olacak, arkacın da olacak. Bir de tabii öğretmenin olacak yavruları eğitmesi için.
Evet.
Bunlar Adana'da önemli. Bu biz konuşurken bunlar uzaya gitmediler değil mi abi?
Yok yok.
Ha.
Yandaki cülük kekesi zaten. Daha yeni şey yapıyor.
Ha, İnşallah bunları yakalayabilirim abi. Sen bayrağını indir de ben bunları buradan.
Gölgeye bir yere gideyim, dur abi çekme. Gözüm şey yapmıyor, kamerayı almadı. Şimdi arkadaşlar öyle bir güneş var ki şuradan zoom'u çakıyorum, çakıyorum. İbo abi alabilirsin. Aa. İşte bu, evet evet, çok güzel abi ya, çektim. Arkadaşlar Adana'nın mantığı da bu. Sonuna kadar çektim, gayet netti. Güzel, İbo abi bizim için fazla yükseltmeden görelim diye. Yani kamerada çekilmiyor, bir şey anlamıyor millet. Ondan sonra ya kardeş biz bir şey görmedik diye oluyor. İbo abi bizim için erken indirdi. Maşallah. Şimdi en son görevlerini tamamlayınca bunların şeyi var değil mi abi? Yemleniyor.
Yani su saati.
Abi günde bir sefer yemliyorsunuz değil mi?
2.
İki mi? Sabah akşam mı?
Sabah hafif yemliyorsun. Hafif bir yarım saat dolaşıyorlar. Hafif biraz da yem veriyorsun. Hayvanlar çünkü direkt olmaz. Akşamda normal uçumlarını yapıyor. Ondan sonra yem, suyunu dolduruyor, yiyip çıkıyor.
Bu kuşlar indiği zaman bir de çok akıllılar. Dolabına gireceğini biliyorlar değil mi abi? Bakın millet bunu eziyet olarak anlamasın. Bu kuşlar her yerde böyle yetiştiriliyor. Dolap değil mi abi? Bunun kuralı dolap yani.
Tabii canım.
O hayvanlar orayı biliyor. Bazıları diyor ki ya diyor hayvanları ufacık yere hapsetmişsiniz. Arkadaşlar biz hapsetmiyoruz. Mesela bak bunlar postalar ayrı, oyun kuşu ayrı. Adana'nın da yeni cülük çıkmış arkadaşlar.
Bu evet. O az önce baktığımız goncumuzun yavrusu.
İbo abi arkadaşlar öyle bir kuş hastası ki abi şuraya bak bak bak. Bileği gördün mü İbo abi?
Kolundaki ne?
<laughs>
İnşallah güzel bir kuş olacak bu mutlu. Maşallah anne baba da çok güzel bakıyor.
Evet. Arkadaşlar İbo abi de burada böyle bunlara emek veriyor. Daha bakın kümes bu hafta değişti yeri. Hemen buraya kuşları adapte ediyor yani İbo abi. Yaban bu üçüncü mü dördüncü mü değişti? Sürekli burada arsalara bir şey yapılınca
Evet. Yapacak bir şey yok.
yerler değil.
Benim şansıma tam oraya aldık barakayı. Tam kuşlar oturuyor. Lojman yapılacak.
Evet, sürekli şeyleri değişiyor arkadaşlar.
İşte önce bu mutlu. Ama gel gelelim kanat attı. Atınca da mecburen bekliyoruz şu kanadı ve bura boşta.
Bu şey mi? Neydi abi bu?
Bu sakar benim.
Sakar diye geçiyor arkadaşlar.
Sağ olsun Hüseyin abim bunu bana aldı. Hediye etti.
Evet.
Allah esirgesin. İnşallah ilerleyen zaman şu kanatlarını bir dizsin. Kardeşime izleteceğim bunu.
İnşallah abi çok güzel.
Benim öncüm bu.
Asıl o Reyhanlı mı öğretmenim?
Arkadaşlar çok güzel ya. Evet sevgili arkadaşlar, İbrahim abinin Facebook'u Halil İbrahim Polat, İbrahim Halil Polat şeyden Balıkçı İbo diye de yazıyor zaten.
Kanat sesini duyuyorum zaten. İbrahim Halil Polat.
Oradan da ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz.
Hepiniz Allah'a
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Gençler mümkün mertebe dışarı çıkmasın arkadaşlar. 20 yaş altı artık biliyorsunuz yasaklandı. 65 yaş üstü de yasaklandı. Bizim bura hayalet kentte hala öyle. İn yok cin yok arkadaşlar. Çok şükür kimseden bir şey gelmiyor ama biz de mümkün mertebe dikkat etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Allah vatanımıza, milletimize sağlık, sıhhat versin İnşallah.
Zeval vermesin milletimize.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar İbo abiyle yeni videolarda görüşeceğiz. Daha tam profesyonel bir kameraya geçtiğim zaman İbo abinin kuşlarını böyle yıldızdan çekeceğiz arkadaşlar. Kamera yakalayabilsin diye bir şeyini yakaladım. Çok güzel. Mantığı kavrayın diye arkadaşlar. Yani bu kuşun özelliği ne? Onu kavrayın diye aşağıdan çektirdim mümkün mertebe. İbrahim abime teşekkür ederim bizi ağırladığı için. Abi Allah'a emanet ol. Emeğine sağlık, güneyine sağlık. Görüşürüz arkadaşlar.